Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah-u Zülcelal içinde bulunduğumuz Şevval ayını hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Amin. Her türlü kaza, bela, afetlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Temel İnanç Esasları Bölüm 11. Kaynak Temel Esaslar. Yazarı Seyda Muhammed Konyevi Kaddesallahu Sirruhu Hazretleri. Yalnızca La ilahe illallah demek yeterli mi? Muhammedun Resulullah demeden kurtuluş mümkün olur mu? İslamiyet tevhid dinidir. Tevhid iki ana temelden meydana gelir. Bunlar birbirini tamamlamaktadır. İkisi de ayrı ayrı yalnız başına düşünülemez. La ilahe illallah kelime-i tevhidini Muhammedun Resulullah yani Muhammed Allah'ın Resulüdür cümlesi tamamlar. La ilahe illallah'ı kabul edip Muhammedun Resulullah'ı reddetmek tevhidi ortadan kaldırır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inanmayan Müslüman olamaz, cennete giremez. Nitekim Kur'an-ı Kerim baştan sona kadar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman edip uymayı emretmiştir. Bu konuda bazı ayet-i kerime mealleri şöyledir. Kim Allah'a ve Resulüne iman etmezse şüphesiz biz kafirler için çılgın bir ateş hazırlamışızdır. Fetih 13. Allah ve Resulüne itaat eden en büyük kurtuluşa ermiştir. Ashab 71. De ki Allah'a ve peygambere itaat edin. Eğer aksine giderlerse şüphe yok ki Allah kafirleri sevmez. Ali İmran 32. Onlar Allah'ı ve peygamberini inkar ederler. Allah ile peygamberlerinin arasını ayırmak isterler. Kimine inanırız, kimini inkar ederiz derler. Bu ikisinin imanla küfür arasında bir yol tutmak isterler. İşte onlar gerçek kafirlerdir. Biz de kafirlere alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Nisa 150-151. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. İşte büyük kurtuluş budur. Kim de Allah'a ve peygamberine isyan eder ve Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa Allah onu da ebedi kalacağı cehennem ateşine koyar. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Nisa 13-14.
Allah'a ve Resulüne karşı gelen apaçık bir sapıklıktadır. Ahzab 36. Allah ve Resulüne karşı gelen bilsin ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Enfal 13. Resulümün verdiğini alın, yasakladığından sakının. Haşr 7. O kendiliğinden konuşmamaktadır. Onun sözleri ona bir vahiy ile bildirilmekte, öğretilmektedir. Necm 3-4. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Kur'an-ı Kerim'i açıklayarak imanı şu şekilde tarif etmiştir. İman, Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, cennet cehenneme, hesaba, mizana, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, ölüme, öldükten sonra dirilmeye inanmaktır. Müslüman olmak için bütün peygamberlere inanmak gerekir. Yahudi ve Hristiyanlar diğer küfürleri bir yana, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmadıkları için de kafir oluyorlar. Allah-u Zülcelal kafir olarak ölenlere ahirette rahmetiyle muamele etmeyecektir. Allah-u Zülcelal'in rahmeti bu dünyada herkesedir. Yalnız ahirette gayrimüslimlere rahmet yoktur. Nitekim İbni Abbas radıyallahu anh'unun belirttiğine göre, benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Araf 156 mealindeki ayet nazil olunca şeytan ileri atılarak ben de bir şey olduğuma göre Allah'ın rahmetinden de payım var demiş. Aynı şekilde Yahudi ve Hristiyanlar da pay iddia etmişlerdir. Fakat ayetin devamı olarak ben rahmetimi şirkten sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara vereceğim. Araf 156 mealindeki ayet inince şeytan Allah rahmetinden ümidini kesti. Fakat Yahudiler ve Hristiyanlar biz hem şirkten kaçıyor hem zekat veriyoruz ve hem de onun ayetlerine inanıyoruz deyince aşağıdaki ayet nazil oldu. Rahmetime nail olanlar Ümmi Resul'e ve peygambere uyanlardır. Araf 157. Bu ayet inince Yahudi ve Hristiyanlar da Allah'ın rahmetinden ümitlerini kestiler. Böylece Allah'ın rahmetinin sadece müminlere mahsus olduğu ortaya çıktı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Cennete sadece Müslüman olan girer. Kur'an-ı Kerim'de ehli kitabın kafir olduğunu bildiren ayeti kerimelerden bazıları şöyledir. İbrahim ne Yahudi ne Hristiyandı. O Allah'ı tanıyan doğru bir Müslümandı. Ali İmran 67. Yahudi ve Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız diyenlere de ki, aksine biz Hanif yani doğru olan İbrahim'in dinine uyarız. Bakara 135.
Bir de Yahudi ve Hristiyanlardan başkası asla cennete giremeyecek dediler. Bu onların kendi kuruntularıdır. Sen de onlara de ki, eğer doğru iseniz haydi bakalım getirin delilinizi. Bakara 111. Yahudiler Allah'a haşa Üzeyir Allah'ın oğlu dediler. Hristiyanlar da Mesih Allah'ın oğlu dediler. Bu onların kendi ağızlarıyla uydurdukları sözlerdir. Daha önce inkara sapmış olanların sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin, nasıl da saptırıyorlar. Tevbe 30. Bütün bunlardan anlaşıldığına göre ehli kitapla iman birliğimiz yoktur. Onların Allah'a inançları bile farklıdır. Hristiyanlar teslise inanırlar. Hz. İsa'ya Allah'ın oğlu derler. Böyle iman birliği olmaz. Bazı insanlar da hadislerin ravileri tarafından kısaltılan rivayetleri delil olarak gösterip La ilahe illallah demenin yeterli olacağını söylüyorlar. Öyle oysa delil olarak sunulan bu hadislerde farklı rivayetler vardır. İslam alimleri ihtisar denilen bu gibi kısaltmaların sebebini şöyle açıklamışlardır. Örneğin kim eşhedü en la ilahe illallah derse cennete girer hadisini ele almışlar ve bunu kim Muhammedun Resulullah kavliyle birlikte derse diye yorumlamışlardır. Ancak sadece şehadetin birinci bölümünü söylemekle yetinmişler ve bundan zaten doğal olarak şehadetin ikinci bölümünde anlaşılır demişlerdir. Çünkü sadece Muhammedun Resulullah kesin olarak bilinmektedir. Bu itibarla ayrıca zikre gerek duyulmamıştır. Gaybı nedir? Evliya gaybı bilir mi? Gayb bilinmeyen, görülmeyen şey demektir. Gayb biri mutlak, diğeri izafi olmak üzere iki kısma ayrılır. Mutlak gayb, Allah-u Zülcelal'den başka hiç kimsenin bilemeyeceği gayb türüdür. Mesela kıyametin ne zaman kopacağı mutlak bir gaybtır ki bunu Allah-u Zülcelal'den başka hiç kimse bilemez. İzab-ı gayb ise birine göre gayb olan bir şey diğerine göre malum yani bilinendir. Mucizeler, kerametler bu cümledendir. Bir kısım kullarına Allah-u Zülcelal bir kısım şeyleri bildirir, onlar da bilir. Allah'ın bildirdiği peygamberler ve kullarından bazıları bilir ki onun kudreti dahilindedir.
Dediğimiz gibi izafi gayb, mahlukattan bir kısmının Allah-u Teala'nın bildirmesi sebebiyle bilebileceği bir gayb türüdür. Peygamberlerin muttali kılındıkları gaybi hadiseler, mucizeler, evliyanın kerametleri bu kısımdandır. Mutlak ve bütün gaybı yalnız Allah-u Zülcelal bilir. Nitekim ayeti kerimede şöyle buyurulmuştur. Göklerin ve yerin gaybı Allah'a aittir. Hud 123. De ki, göklerde ve yerde gaybı Allah'tan başka bilen yoktur. Neml 65. Allah-u Zülcelal'in bildirdikleri hariç gaybı peygamberler de bilmez. Bu konuda birkaç ayeti kerime meali şöyledir. Ben gaybı da bilmem. En'am 50. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. En'am 59. De ki, eğer ben gaybı bilseydim elbette daha çok hayır yapmak isterdim. Araf 188. Gaybı cinler de bilmez. Bir ayeti kerimede şöyle buyurulmuştur. Cinler gaybı bilselerdi zelil edici azap içinde kalmazlardı. Sebe 14. Allah-u Zülcelal bazı gaybi bilgilerini peygamberlerine ve veli kullarına da bildirmiştir. Nitekim bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Gaybı bilen ancak O'dur. Gaybı gizli sırları kimseye bildirmez. Ancak seçtiği peygamberler bunun dışındadır. Cin 26-27. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e birçok gaybi bildirilmişti. Hadis-i şerifte buyruluyor: Rükû ve secdeleri düzgün yapın. Allah'a yemin ederim ki sizin rükû ve secde yaptığınızı arkamdan görüyorum. Allah Teala bildirirse Resulü da evliyası da bilir. Zira hadis-i şerifte buyruluyor ki kalpleriniz temiz olsaydı siz de benim duyduklarımı duyardınız. Bu hadis-i şerifteki gibi kalbi temiz olan Hazreti Ömer Medine'den İran'daki ordusunu görüp komutanı Sariye'ye "Sariye dağa dağa" diye seslenmiştir. Yine bir hadis-i şerifte buyruluyor ki geçmiş ümmetler içinde vukudan önce bazı gaybları haber veren keramet ehli vardı. Ümmetimden de Ömer olanlardır. Ömer onlardandır. Netice olarak Allah-u Zülcelal dilediğine gaybı bildirir ve bildirdiği kişi bildirildiği kadarıyla gaybtan haber verebilir. Bütün bunlar gösteriyor ki Allah dostları Allah-u Teala'nın ilham yolu ile yani bildirdiği kadarıyla gaybı bilebilirler. Bu şekilde inanmak şirk olmaz. Ancak bazı cahil müritler mürşitlerine duydukları muhabbette aşırıya kaçarak benim mürşidim her şeyi bilir gibi düşüncelere kapılıyorlar. Bu düşünceler çok tehlikelidir, insanın dinden çıkmasına sebep olur. Halbuki Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Habibullah olmasına rağmen her zaman gaybı bilmezdi.
Peygamber her şeye vakıf olmadığına göre hiçbir evliya da her şeye vakıf değildir. Ancak Allah-u Zülcelal bazı veli kullarına bazı şeyleri bildirebilir, veli kul da bildirildiği kadarıyla bazı şeyleri bilebilir. Mürşidin tasarruf ve himmeti. Yine bazı cahil müritler konuşmalarında bilmeyerek de olsa hataya düşmektedirler. Örnek olarak benim mürşidim bana rızık gönderdi. Bu belayı benim üzerimden kaldırdı. Dünya ve ahiret nimetlerini bana verdi gibi sözler sarf etmektedirler. Bunda her ne kadar faili hakiki Allah-u Zülcelal'i bilip mürşidi bu fiillerle vasıta görseler de dediğimiz gibi şeriat zahire hükmettiği için bütün bunların Allah-u Zülcelal'den geldiğini, mürşidinin buna yalnızca vesile olduğunu niyetinde bulundurması ve diliyle de zikretmesi en doğrusudur. Yani mürşidimin hürmetine Allah-u Zülcelal bu belayı üzerimden giderdi, bana rızık verdi diye bilmelidir. Müstakilen Allah-u Zülcelal'in izni olmadan mürşidin böyle bir şey yaptığını söyleyenler estağfirullah küfre girerler. Ve bu ve buna benzer sözleri söylemek sahibine zarardan başka bir şey kazandırmaz. Örnek olarak herhangi bir peygamber, melek veya evliyanın müstakilen kendi başlarına bir fiil yapmaya kudreti yoktur. Fiili hakiki, gerçek, yani gerçek özne olarak ancak Allah-u Zülcelal vardır. Her şeyi kendi kudretiyle yapan, yaratan O'dur. İki bayram arasında nikah kıymak bidat mıdır? Bazı kimseler iki bayram arasında ve Muharrem ayında evlenmenin uğursuzluk ve haram olduğunu söylemektedirler. Böyle bir inancın İslam'da herhangi bir dayanağı ve aslı yoktur. Muharrem ayı da Allah-u Zülcelal'in tazimde bulunduğu dört hürmetli aydan biridir. Bu hürmetli aylarda işlenen günahlar diğer aylarınkine nazaran daha çirkin karşılanmıştır. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu aya hürmeten Allah'ın ayı diye isimlendirmiştir. Resul-i Ekrem Efendimiz Hz. Ayşe validemizle Şevval ayında nişanlanmış, 3 sene sonra da yine Şevval ayında evlenmiştir. Evlilik için her ay İslam'ın nazarında aynıdır. Çünkü evlilik dinin bir sembolüdür. Aynı zamanda Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Kim evlenirse dininin yarısına kavuşmuş demektir. Allah-u Zülcelal okuduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Bir sonraki videomuz için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İllahi Teala Fatiha.